Öncelikle güzel bir galibiyet aldınız. Yorumlarınız neler?
Valla çok güzel bir galibiyet oldu. İki takım da başarılıydı. Kafa kafaya oynanan güzel bir maç geçti. Sonra tabii hani oyun komple bize döndü. Daha iyi oynadık, daha iyiydik. Bütün takımı tebrik ediyorum. Seyçan'a bırakıyorum.
Ee, maçta eksiklik, eksikliklerimiz vardı. Fakat bizim her oyuncumuz kaliteli olduğu için bu sıkıntı şey, bu sıkıntıları çekmedik. Ee, karşı takıma da lig boyunca başarılar dilerim. İnşallah böyle galibiyetlerle ligi tamamlarız. Herkese başarılar. İyi akşamlar.
Ee, öncelikle rakip takıma başarılar dilerim. Dengeli ve güzel maç oldu. Ee, üstünlüğümüzü koruduk, sürdürdük. Baskın olan bizdik. Kazanmayı hak ettik.
Evet kaptan. Bugün eksiklerinize rağmen kazandınız. Senin yorumların neler?
Ee, öncelikle her iki takıma da teşekkür ederim. Ee, sergiledikleri futbol için, e, centilmenlik için. E, rakip takımın da yüreğine ayağına sağlık. Elinden gelen mücadele yaptı. E, ikinci kaptanımızın söylediği gibi e, eksiklerimiz vardı, cezalı oyuncularımız vardı. Öncelikle ben Berkay olsun, Gökhan olsun. E, cezalarımızı çekeceğiz. E, bu takıma da bizim katkımız olacak ama e, bizim kenardaki bekleyen oyuncumuz da oyun içinde oynayan oyuncu hiçbir farkı yok. Hepsi birer birer yetenekli oyuncular, kaliteli oyuncular, en azından efendi insanlar. Her iki takıma da teşekkür ediyorum. Ben bu galibiyeti Berkay'a armağan ediyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.